İsmim Can Sayar, 10 yaşındayım. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı 5. sınıf okuyorum. 6 yaşında Mehmet Erdem'in konserine gitmiştim. Gitaristinden etkilenerek ailemden gitar istemiştim. Ve bir gün sonra bana gitar almışlardı. Çok sevinmiştim ve hemen çalışmak istedim.
Merhaba, kolay gelsin.
Aa, merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Selam Can, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba. Merhabalar. Merhabalar, İyiyim ben de.
Biz Can'a gitar bakacaktık.
Tabii ne istiyorsa kendisi seçsin.
Bakayım.
Seç bakalım.
Oo, çok güzelmiş ya.
Tamam, al.
Peki ona bak.
Tamam.
Hadi deneyelim o zaman onu.
Ailem çok destek oldu. Çok teşekkür ediyorum onlara. Çok arkamda durdular. Yani benim gitar çalmam için iki ayrı kursa götürdüler beni. Yani çok teşekkür ediyorum aileme.
Nasıl, beğendin mi?
Çok güzelmiş gitar ya.
Peki.
7 yaşında ilk konserime çıkmıştım. Konser sırasında ve öncesinde çok heyecanlıydım. Alkışlar geldiğinde de heyecanımı unutmuştum. Çok heyecanlanıyordum konserde. 8 yaşımda Asımcan Gündüz anısına düzenlenen bir yarışmaya katılmıştım. Bu yarışmada birinci oldum ve benim için değeri çok büyük olan bir gitar kazanmıştım. Bu gitarın ismi Lego Mikrotonal Gitar. Bu gitarı öğretmenim Tolga Çoğulu'nun çocuğu Atlas Çoğulu 7 yaşındayken tasarlamış. Ruşen Can Acet ile birlikte gitarı tamamlamışlar.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Tufan Kurdoğlu ve Tolga Çoğulu'dan klasik gitar ve mikrotonal gitar dersi alıyorum.
Bu hafta Tambur Cemil Bey'den dinlediğimiz Çeçen Kızı'nı çalışalım mı? Tambur Cemil Bey bunu 110 sene önce düşün, 1912'de tam o dönemlerde, tam yani kayıt tarihi bilinmiyor. Taş plağa kaydetmiş. İstersen Lego gitarımıza ikinci derece yani uşak bölgesine bir perdesiz Lego takalım. Ki kemençe gibi, kemençeyle çaldığı için Tambur Cemil Bey ona onun perdesini çalalım.
Tamam.
Evet. Evet, o perdesiz Lego parçası güzel olabilir. Şöyle istersen, evet, ben sana yardım edeyim. Oo, çok güzel.
Teşekkür ederim.
Hızlandın sen bu işte bayağı. <laughs> Evet, duyur, duyur bize. Çok güzel. Artık Çeçen Kızı'nı çalışmaya hazırız.
Evet.
Hazır mısın?
Evet, hazırım. Bu gitarın özelliği Türk müziğindeki koma seslerini çıkarabilmesi ve istediğimiz perdeleri perdesiz yapabildiğimiz dünyadaki ilk gitar olması.
Nasıldı?
İyiydi.
Vay, iyi çaldık ha. Bravo.
<laughs> Teşekkür ederim. Okul haricinde Selim Işık Hoca'dan elektro gitar dersi alıyorum. Ve dünyanın en iyi hocalarından ders aldığımı düşünüyorum.
Bir gün babam bana Kurtalan Ekspres'in Can Bedenden Çıkmayınca şarkısını dinletmişti. Ve demişti ki bu şarkıyı çalalım demişti. Ben de şarkının nota seslerini düşünerek şarkının melodisini rüyamda çıkartmıştım. Yani bu sayede elime gitar almadan melodinin notalarını çıkarabiliyorum. En büyük hayalim dünyanın en iyi virtüözlerinden olmak ve ünlü olup dünyada anılan bir isim olmak istiyorum.